Selamünaleyküm. Waspmote Tecrübelerim serisinin beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste Waspmote'un open source bir kütüphaneye sahip olduğunu, açık kaynak kodlu olduğunu söylemiştik. Ee, o dosyalara nasıl erişebileceğimizi göreceğiz. Ve bunun yanı sıra Waspmote'a yine e, donanımsal olarak bağlayacağımız G P S cihazıyla e, koordinat bilgilerini elde etmeye çalışacağız. Open source kavramıyla başlarsak, Waspmote'un indirmiş olduğumuz I D E'nin içinde Libraries kütüphanesinin yanı sıra Examples e, klasöründe olduğunu görebiliyoruz. Burada e, file sekmesinin altında ulaştığımız Examples e, projelerini aynı zamanda indirdiğimiz kütüphanenin içinden de ulaşabiliyoruz. E, önemli olan bir nokta example'ların P D E uzantılı olduğu. Kaydettiğiniz Waspmote kodlarında, I D E aracılığıyla kaydettiğiniz Waspmote'ların kodlarında P D E uzantılı olacağını e, söyleyebilirim. Libraries'e geldiğimizde ise Waspmote'un kullanmış olduğu kütüphaneleri görüntüleyebileceğiz. Örnek olarak bir en son dersimizde gaz sensör uygulaması yapmıştık. Yine uygulamamızı açalım. Oksijen uygulaması yapmıştık. Bu uygulamanın e, çalışabilmesi için kütüphaneden bu dosyanın include edilmesi gerekiyordu. Kütüphane içinde bunu aratarak konumunu teşhis edebiliyoruz. Libraries'in içinde sensör gaz V iki sıfır, V yirmi e, şeklinde ulaşabiliyoruz. Bunları görüntüleyebilmemiz için standart bir e, Notepad uygulaması bu konuda bize yardımcı olacaktır. Biz tabi daha görsel bir araç indirelim. Ben burada tercihimi Notepad plus plus'tan yana kullandım.
H dosyasını ve C P P dosyasını Notepad Plus editörümüzde çalıştırarak görüntüleyelim. H dosyasında C plus plus kodları var. Burada tanımlamaları ve bilgilerle alakalı, fonksiyonlarla alakalı bilgileri görebileceğiz. E, kodlama yaparken kullanmış olduğumuz sense O iki değerinin aslında sekiz e, rakamına karşılık geldiğini görebiliyoruz. E, spesifik olarak bir fonksiyonun nasıl olduğunu görmek istersek, mesela calibration ile alakalı e, bir fonksiyonumuz vardı diğer örnekte. Onu bulabilecek miyiz bakalım. Calculate fonksiyonu için bakalım. C T R L F ile aradığımızda fonksiyonumuzu, fonksiyonun nasıl kullanılacağı, kullanılacağıyla alakalı bilgiyi ve aldığı parametrelerle alakalı bilgiyi burada e, kod tarafında da edinebiliyoruz. Bu e, fonksiyonun H fonksiyonların barındırıldığı H dosyası, C P P dosyasında ise ayrıntılı olarak fonksiyonun nasıl işlediği ile alakalı da bilgiyi e, edinebilirsiniz. Hesaplama mantığını, çalışma şeklini görüntüleyebilirsiniz. Bu sayede e, değişiklik yapmak istediğiniz konularda e, buradaki kodları değiştirerek e, direkt çalışan Waspmote'un üzerinde manipüle etmiş olabilirsiniz. Tabii nasıl çalıştığını çok iyi anlayarak yaparsanız bunları arka tarafta, çünkü kütüphaneyi kullanacak farklı zamanlarda kullanacaksınız. Ee, ihtiyaç duymadıkça kütüphane kısmındaki kodlara dokunmamak lazım. H dosyasında kodlama ile alakalı bilgileri edinebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da e, C P P dosyasında da e, bilgiler verilmiş. Burada tüm yapıyı kendiniz programlayabiliyorsunuz.
Yine bu kütüphanelerin kullandığı e, kütüphaneleri, bu kütüphanenin kullandığı dosyaları görmek istersek e, yine include'lara bakarak oradan e, ihtiyaç duyduğumuz yerleri görüntüleyebiliyoruz. Dokümantasyonlarda bununla alakalı yine bilgiler var. E, hangi H dosyalarında, hangi C P P dosyalarında e, hangi dataların bulundurulduğu, e, neyin, hangi tanımlamaların nerede barındırıldığı ile alakalı e, bilgilendirmeler var. Open source kavramını Waspmote için bu şekilde öyle özetleyebiliriz. Bütün kütüphaneler elinizde. Ee, yine GitHub üzerinden eski dersimizde söylemiştik. GitHub üzerinden e, projeyi indirerek geliştirmede de bulunabiliyorsunuz. Burada e, sensörlere ait, sensör boardlarına ait e, klasörleme yapısı var. E, aynı zamanda uzaktan iletişimle alakalı e, klasörleme, e, isimlendirme şeklinde yapılmış yapı. E, biz G P S ile ilgileneceğiz bugün ikinci konumuz olarak. G P S'in içine bakalım. Yine G, W A S P, G P S H ve Just G P S C P P dosyaları var. E, Waspmote'umuzu G P S programlamasını yapmadan önce donanımsal olarak hazırlamamız gerekiyor. E, öncelikle güç kaynağından çekerek Waspmote'un üzerinde bulunan board'u çıkartabiliriz. Şu board'u şu an kodlamada kullanmayacağımız için çıkarttık. E, Waspmote'umuzun arka arayüzüne takacağımızı söylemiştik. E, G P S alıcımızı. Peki bunu hangi yönde takacağız? Çünkü pin yapısı dörde dört ve karşılıklı olarak yapılmış. E, bu yüzden yönünü bilemiyorum. Dokümantasyondan bakalım ona da. Yine ya Waspmote'un üç G dokümantı, e, G P S dokümantasyonundan veya burada görmüş olduğunuz General'ın altında bulunan Datasheet, Start Guide ve Technic, Technical Document üzerinden e, bakarak görebileceğimiz e, bilgiler. Ben Technical Document'da bu bilginin olduğunu biliyorum. İncelenecek kaynak çok fazla değil. General'ın altındaki üç doküman veya e, G P S'in e, kendi özel programlama dokümanına bakmak gerekiyor.
Burada ikili e, alıcılar da söz konusu. Fakat bizim elimizdeki alıcı e, sistemi tekli. Aynen bu şekilde bir e, alıcıya sahibiz. Bunun e, çalışma parametreleriyle alakalı bilgiler verilmiş. Nasıl e, konumların alınacağıyla alakalı fonksiyonlar anlatılmış. Ve bu görselde de arka yüze nasıl takacağımızı görebiliyoruz. Burada e, gördüğünüz üzere elimde e, cihazımız şu an aynı konumla e, Waspmote'umu konumlandırmış durumdayım. Switch'ler burada. E, şu şekilde. Size biraz ters gözüküyor şu an için. E, Waspmote'umuzun soketlerin olduğu kısımda aynı zamanda B C noktalarında bulunması gerekiyor. B C noktaları şurada gördüğünüz gibi. B C noktalarıyla e, switchlerin bulunduğu noktanın eşit olması gerekiyor. Ve ben bu şekilde takabileceğimi gördüm. E, bütün bağlantıların düzgün olduğunu kontrol ediyorum. Pinlerin yuvalarına oturduğunu kontrol ediyorum. Ve Waspmote'un e, G P S alıcı modülünü takmış olduk. E, buna bir de anten diye ifade edebileceğimiz e, kısmı takmamız gerekiyor. Bu da cihazda da görebileceğiniz üzere e, şu nokta buraya e, elimdeki soketi takarak işlemi tamamlamış olacağım. Üzerine bastırarak tık etmesini sağlıyorum. G P S bağlantımızı gerçekleştirdik. Şu an donanımsal olarak e, G P S bilgilerini okumaya hazırız. E, Waspmote'da kod tarafında da yazılımlarımızı yükleyerek işlemimizi başlatalım. Kapalı ortamdayız. İnşallah sonuç alabiliriz. Yine Waspmote I D E'mizi açalım. E, Examples kısmından G P S modülünden Getting Basic Data, yani koordinatları okuyabileceğimiz e, basit bir programla görüntülemeye çalışalım. Burada timeout değeri tanımlanmış, status değeri tanımlanmış. G P S'in çalıştırılması gerekiyor her zamanki gibi. E, Wasp G P S nokta h dosyası eklenmiş, kütüphanemiz eklenmiş ve döngünün içinde G P S sinyalinin e, bulunması sağlanıyor. Bu cep telefonlarında da var olduğu gibi G P S e, aracımızın G P S uydularıyla iletişim kurması için geçen beklenen süre. E, burada eğer e, bizim talep ettiğimiz iki yüz kırk ile belirttiğimiz süre içinde bağlantı gerçekleştirirse bize bağlantı gerçekleşti. E, eğer gerçekleşmezse bağlanamadım hatasını verecek. Eğer bağlantı gerçekleştiyse yapılacak işlemler e, pozisyon değeri alınacak. E, G P S'in zaman değeri alınacak. G P S'in tarih değeri alınacak ve koordinat değerleri de alınacak. E, bunun yanı sıra hız değerleri de alınacak. Görüntüleyelim. E, kodumuzu yükleyerek başlatalım programımızı ve serial monitörden görüntüleyelim. E, yükleme işlemimiz tamamlandı. Serial monitörü çalıştırarak e, biz de G P S verilerini bekleyelim. Waspmote cihazımızdan görsellerin iyi olmasına, donanımlarını takmış olmamıza rağmen e, hata alıyoruz. G P S donanımını açamıyor. E, G P S donanımı takmadığımızda da orada bekleme yapıyor. Yani bu örneğimizi şu an için gerçekleştiremiyoruz donanımsal bir problemimiz olduğu için.
Önümüzdeki derslerde Zigbee'nin konfigürasyonu ve bunun iletişimiyle alakalı e, derslerle birlikte olmak dileğiyle. İyi.